Merhabalar, Sade Evim'e hoş geldiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi olan evlilik öncesi çeyiz hazırlığı, mobilya seçimi, alışverişler. Bu konularda nasıl hem sade tercihler yaparız, hem bizi memnun eden tercihler yaparız, işte paramı boşa harcamak istemiyorum diye soranlar var. Bu sorulara umarım yanıt olacak bir yayın olur. Hepimiz bu süreçlerden geçtik veya geçiyoruz veya geçeceğiz. Evlilik ile ilgili olabilir veyahut da yeni bir şehirde, yeni bir evde, yeni bir düzen kurmakla ilgili olabilir. Yani yalnız da yaşıyor olabilirsiniz. Herkes bir yuva, bir çatı altında kendisini mutlu edecek, kendisinin ihtiyaçlarını karşılayacak eşyalarla yaşamak durumunda nihayetinde. Ancak bu süreçler sizin de bildiğiniz üzere biraz zihin yorucu olabiliyor. O kadar çok şeyle yaşamaya aslında mecburuz ki ben hep söylüyorum, 3 yıldır sadeleşiyorum, hala minimalist olamadım. Yani bir sırt çantasına sığacak kadar eşyayla yaşayamadım. Şu an için de pek mümkün görmüyorum bunu. Fakat mümkün olanı aramak için çabalıyorum. Yani benim için en sade hali nedir bir evde yaşamanın? En az yorucu hali nedir? Ben de bu yolculuğuma bildiğiniz üzere devam ediyorum. Şimdi öncelikle eğer siz de yeni bir ev düzen kurma aşamasındaysanız ve bazı kararlar almanız gerekiyorsa ilk tavsiyem bir bütçe oluşturmanız. Tabii bu bütçeyi aileler mi karşılıyor? Yoksa sizin birikimlerinizle mi yapılacak veyahut da birikiminiz yok, bunu borçlanarak mı yapacaksınız? Eşinizle birlikte mi yapacaksınız? Kendi başınıza mı yapacaksınız? Bunların hepsi bütçeye bakışımızı değiştirir açıkçası. Velev ki sizin bu konuda hiçbir sıkıntınız yok. Yani bir limitiniz yok. İstediğiniz her şeyi alabiliyor haldesiniz. Bu durumda bile yine benim tavsiyem size hizmet etmeyen, sadece olsun diye alınan eşyalardan uzak durmanız. Söz konusu borçlanarak bir şeyler yapmaksa, ben ve benim de bildiğim pek çok arkadaşım da aslında düzenini böyle kurdular. Bu durumda çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ancak şunu net bir şekilde söylemek isterim ki ev düzenleme, ev kurma aşamasında sadeliği ön planda tutarsanız işiniz gerçekten çok daha kolaylaşacaktır. İlk tavsiyem bir madde olacaksa bütçe oluşturmanızdı. Bu bütçeyi de evlilik kuracağınız kişiyle oturup kararlaştırabilirsiniz. Ya da kendiniz bir ev kuruyorsanız kendiniz bir bütçe planı yapmalısınız. Çünkü evdeki hesap çarşıya uymaz denir. Hakikaten de öyle. Ancak artık biliyorsunuz teknolojinin gelişmesiyle telefonlarımızda neyin ne kadar olduğu, ne kadar bütçe gerektirdiği ile ilgili hemen hemen gerçeğe yakın bir şeyler yakalamak mümkün bu bütçeyle ilgili. İkinci tavsiyemse evin nerede, ne konumda, nasıl olacağıyla ilgili. Şimdi hepimizin yaşam tarzı, yaşam standartları İşte çalışıyor muyuz, evde miyiz, bayansak eşimiz çalışıyor, biz ev hanımıyız ve ikimiz de çalışıyor muyuz, İş yerimiz nerede, önceliğimiz ne olmalı, İşe yakın bir evde mi oturmalıyım ki bu genelde eski ve yıpranmış daireler anlamına gelir. Yoksa biraz daha şehrin uzağında, biraz daha dış mahallelerde sakin, daha yapılı evlerde oturup işte bu yolda geçen süreyi gözden mi çıkarmalıyım? Bu ve benzeri şeylerin pek çoğu sizin tamamen kendi yaşam tarzınıza, yaşam standartlarınıza bağlı. Benim burada özellikle evini seven kadınlara, arkadaşlara tavsiyem mümkün mertebe yapılı bir evde oturmanız. Çünkü ne kadar temizlerseniz temizleyin, eski yapıda bir ev temizlediğiniz ve düzenlediğiniz zaman kendini ne yazık ki göstermiyor. Ben her zaman şunu tavsiye ederim. Kirada değil ama kendi evinde oturup evini iyileştirmek isteyen arkadaşlar lütfen önce eşyalarınızı değil, evinizin yıpranmış zeminlerini, yıpranmış varsa duvar boyasını veya işte banyo dolaplarını önce değiştirin. Yani önce temelden başlayın yenilemeye veya iyileştirmeye diyorum. Çünkü temel iyi olursa üzerine ne koysanız güzel oluyor. Bu açıdan da dediğim gibi tavsiyem temizliği, düzeni gösteren bir ev tercih etmeniz. Bununla birlikte mutlaka mutlaka tutacağınız evin veya alacağınız evin güneş alması bence çok önemli. Hepimizin çocukluğumuzdan beri çok iyi bildiği işte güneş girmeyen eve doktor girer meselesi. Bununla beraber ben güneşin, ışığın, evin içindeki ışığın, yaşanan mekandaki ışığın psikoloji üzerinde çok etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Bir önceki evimde mutfağım genişti fakat biraz az güneş oluyordu. Yani hem ikinci kattaydı hem de yan apartmana çok yakındı. Ben daha fazla ışık istediğimi hissediyordum hep o mutfakta iş yaparken. Ne mutlu ki bu evimde daha küçük olmasına rağmen 100 metrekare bir evde yaşıyorum şu anda. Diğer eve göre epeyce küçük. Mutfağım o kadar güzel ışık alıyor ki o ışık bana inanın mutfakta böyle temizlik yaparken, yemek yaparken enerji veriyor. Özetle tutacağınız evin temizliği, düzeni gösteren evler olması ve ışık almasını önemsemenizi ve öncelikli olarak dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aslında bizler evlilik öncesinde veya bir düzen kurma öncesinde eşyalar hakkında çok düşünüyoruz ya. Bence önce ev hakkında düşünmek lazım. Nasıl bir yerde oturmalıyım, nerede oturmalıyım? Çok uzatmak istemiyorum bu meseleyi ama çok önemli olduğu için birkaç kere üzerinde durmak istedim. Bir diğer mesele de işte diyelim ki bütçemizi oluşturduk, nerede yaşayacağımıza karar verdik. Nasıl bir evde yaşayacağımız aynı zamanda. Bu yapı meselesiyle ilgili değil. Şimdi bizim kültürümüzde klasik her çifte 3+1 daire aranır. Bu kiralık da olur, satılık da olur. Satılık olduğunda belki bir ihtimal mantıklı gelebilir. Uzun vadeli bir plan sonuçta. Ancak kiralayacaksanız siz evinizi düzen kurma öncesinde bence 3+1 bir ev aramaktan vazgeçin. Hep şöyle yapılır. Bir salon döşenir, arkasına oturma odası döşenir.
Yatak odası olur. Ne oldu? Salon, yatak odası, oturma odası, bir odada boş kalır. İşte buraya çocuk odası yaparsınız derler genelde ebeveynlerimiz, annelerimiz falan genellikle. Ya da çocuk olana kadar boş durmasın, oraya da şöyle bir çekyat atalım, gelen giden otursun meselesi olur veya yatacak bir yer olsun meselesi olur. Şimdi şunu çok net söyleyeyim. Gelecekle ilgili bu kadar keskin planlar yapmayı tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Çok sağlıklı bulmuyorum. Velev ki çocuğumuz oldu, olmayabilir. Çocuğumuz oldu. İnanın çocuğun kendine ait bir oda ihtiyacı 2 yıl sürüyor. Yani bir çocuk annenin yanında zaten 2 sene boyunca böyle ihtiyaç duyuyor anneyle olmaya, aynı odada olmaya. Bunun içine hamilelik sürecini katın. Bunun içine biraz daha karı koca olarak biraz zaman geçirme sürecini katın. Çocuğun bir odaya ihtiyaç hissetmesi 4 yıl arkadaşlar ortalama. Benim gözlemlerime dayanarak söyleyebilirim ki 4 yıl. 4 yıl için bir odaya daha fazla kira vermeye, o odayı doldurmaya, onun için eşya almaya, boş bile bıraksanız o odayı temizlemeye ne gerek var? Bana sorarsanız modern hayatın getirdiği kolaylıkları, yani mimari açıdan getirdiği kolaylıkları göz önüne alarak bir artı bir dairede bile yaşayabilirsiniz ya da 2 odalı bir ev tutabilirsiniz. Bu hem aylık olarak baktığınızda bir bütçede çok ciddi bir miktardır. Yani 3+1 bir evle 2+1 veya 1+1 bir ev arasında inanın yıla da vurduğunuzda ciddi meblağlar ortaya çıkıyor. Bunun içerisine tabii ki ısınma meselesi girer, bunun içerisine elektrik meselesi girer vesaire. Benim size tavsiyem, bir yolculuğa çıkıyorsanız eşinizle ev satın almayacaksanız, işte bu ev satın aldım ben 10-15 sene otururum demeyecekseniz de çok büyük daireler almaktan kaçınmanız. Çünkü bizde, kültürümüzde inanın bir boşluk korkusu var. Bu boşluk korkusundan dolayı anneler, ebeveynler çocuklarının da hayatına ne kadar müdahale etmek istemeseler bile o boş kalan yerleri doldurmak için inanın çabalayacaklar. Kaldı ki bu evi kuran siz de olsanız, bu evi kurarken yapılan masrafı siz de yapıyor olsanız, ebeveynler kızım bura böyle boş olur mu, oğlum böyle boş olur mu, olmadı alamadı falan derler meselesinden dolayı ki onlar da biliyorsunuz geçmişten gelen yokluk kültürü var. Onlar da annelerinden öyle gördüler. Onlar da anneannelerinden öyle gördüler diyelim ya da. Bu açıdan hem size ciddi olarak masraf olacaktır. Gereksiz yere de kira ödemiş veya gereksiz yere daha büyük bir eve daha fazla satın alırken daha fazla para ödemiş olursunuz. Ne dedik? Bütçeyi oluşturduk. Nerede yaşayacağımıza, nasıl yaşayacağımıza, ne konumda yaşayacağımıza, yaşayacağımız bir kişi varsa evleniyorsak o kişiyle, değilse kendi gerçeğimizle, kendi hayatımıza göre karar verdik. Evin güneş almasını önemsedik ve ihtiyacımızdan daha fazla metrekaresi olan evlerden de uzak durduk. Bu bizim hem bütçemize çok fayda sağlayacak hem de ev içi iş yükümüzü de azaltacak. Gelelim diğer meselelere. Artık eşya alacağız evin içerisine. Şimdi ben eşyaları Ana eşyalar ve ara eşyalar olarak ikiye bölüyorum. Ana eşyalar nedir? Bir evde buzdolabı olmadan yaşamak zordur. Çamaşır makinesi olmadan yaşamak zordur. Bulaşık makinesi idare edebilir ama olması çok büyük kolaylıktır. Bununla beraber fırın, işte bir yatacak yatak, kıyafetleri koyacak gardırop, oturacak koltuk, halı, perde. Bunlar ana eşyalardır. Elektrikli süpürgeyi ekleyebilirim. Aklıma gelecek söyleyeyim. Bir yemek masası ve sandalyesi elbette. Bunlar olmazsa olmaz eşyalardır bizim genel olarak yaşam tarzımıza baktığımızda. Eğer bütçenizi zorlamak istemiyorsanız veyahut da mevcut bütçenizle mümkün mertebe kaliteli, iyi ürünler almak istiyorsanız ancak hepsini aldığınızda kalite düşecekse, yani diyelim ki sizin 100 birim paranız var. Her şeyin en iyisi olsun, en iyi markası olsun istiyorsunuz. Fakat yekünü bunun 150 tutuyor. Tamamen farazi ibareler bunlar. Benim tavsiyem kendini strese sokmak yerine, hemen her şeyi bir anda eve yığmak yerine yine iyisi olsun ama o 100 birimlik bütçenizde bu olmazsa olmazlarınızı iyi olanlarını seçin. Şunu söyleyebilirim, kahve makinesi olmadan yaşayabilirsiniz. Tost makinesi olmadan, ekmek kızartma makinesi olmadan yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi elektrikli süpürge çok büyük ihtiyaçtır. Saç kurutma makinesi büyük ihtiyaçtır. Buzdolabı büyük ihtiyaçtır. Öncelikle bu ana eşyaları bir madde madde yazalım. Benim bir koltuk takımına ihtiyacım var. İşte 3 parça halıya ihtiyacım var. 2 komodine, bir yatağa, gardıroba ihtiyacım var. Bunları listeleyin ve bunlarla ilgili araştırmaya girin. İnternete girdiğiniz zaman zaten beyaz eşyalar olsun, elektrikli küçük ev aletleri olsun, mobilyalar olsun pek çok tavsiyeye ulaşacaksınız. Benim burada söylemek istediğim şey özellikle bu beyaz eşyaların zaten boyutları sabit oluyor ama mobilyalar söz konusu olduğunda mümkün mertebe fonksiyonel, az yer kaplayan ama işlevi yüksek eşyalar tercih etmeniz. Elbette insan bazen böyle bir şeyler tasarım olsun, göze de çok hitap etsin, biraz kıvrımlı olsun falan duygusuna kapılabiliyor. Ancak burada şunu söyleyebilirim. Bence ana eşyalarda sağlamlığı ve fonksiyonu, ara eşyalar dediğim aksesuarlarda tasarımı tercih edebilirsiniz. Sade bir koltuk düşünün, onun üzerinde hoş bir kırlent kullanabilirsiniz. Veyahut da evinizin duvarında tasarım olarak sizi mutlu edecek bir çerçeve kullanabilirsiniz. Ancak bunu bir koltuk kumaşında veya bir yatak başında deneyimlemenizi tavsiye etmem. Çünkü ne kadar olursa olsun insan bir süre sonra gördüğüne alışıyor. Alışkanlıklar da bir süre sonra sıkılmaya sebep olabiliyor. Değişiklik istiyoruz. Bütün bir koltuğun kumaşını değiştirmek, hak verirsiniz ki oldukça masraflı olur. Ancak bir kırlent yüzünü değiştirmek buna nazaran çok daha az yorucu ve az masraflıdır. Yani mobilyalarda fonksiyonluk ve sağlamlık, ara eşyalar dediğim aksesuarlarda tasarımı, renkleri ön planda tutabilirsiniz. Burada sade bir düzen oluşturmak istiyorsanız, yani dediğim gibi, yani ben bütçemi yaptım, evimi ayarladım, güneş alan bir ev, ana eşyalarda önceliklerimi sıraladım, buna uygun bütçemi yaptım, mobilyalarımı seçtim. Bu mobilyalar söz konusu olduğunda da aynı zamanda sade bir düzen istiyorsanız tek renklerde veya aynı rengin tonlarında bir düzen sağlayabilirsiniz. Evin genelinde aynı tarzın olması bir bütünlük sağlar diye düşünüyorum. Velev ki siz çok klasik seven bir insansınız. Yani klasik mobilyalardan çok hoşlanıyorsunuz. Böyle hoşunuza gidiyor avantgardlar, klasikler. Bir şey diyemem, tercih meselesi. Ben ama kendime şunu söylüyorum. Ya Rabia, işte daha 30'lu yaşlardasın. Daha gençsin. Daha şu anda dinamik mobilyalar, spor mobilyalar kullan. Allah ömür verirse ve canın çok isterse yaşın ilerlediğinde daha ağır mobilyalar da kullanabilirsin. Neden şimdi bu genç yaşında bu kadar ağır hantal mobilyalar kullanılsın ki diyorum ki yatak odası değişikliği yapmıştım ben de. Yani ağır mobilyam vardı. Çok güzeldi gerçi ama ağırdı. Şimdi daha dinamik, daha temizlik kolay, daha fonksiyonel bir düzene geçiş yapıyorum parça parça ben de. Benim tavsiyem, illaki böyle bir şeyiniz varsa, klasik mobilya tutkunuysanız yine bunu evin her yerinde uygulamamanız. Yani koltuklarınızda, halınızda, perdenizde bunu yapmak yerine belki sadece bir yatak başında bunu uygulayabilirsiniz veya bir komodinde bu duygunuzu, bu hissinizi bu tarz eşyalarla giderebilirsiniz diye düşünüyorum. Ana eşyalar söz konusu olduğunda da karar verdiğiniz ürünlerle ilgili pek çok firmadan fiyat almayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle küçük ev aletleri internet üzerinde çok ciddi indirimlere girebiliyor. Bu indirimleri takip edebilirsiniz. Bir şey de bu çeyiz hazırlıkları oluyor ya, daha öncesinde biliyorsunuz annelerimiz daha çocuk doğar doğmaz çeyiz hazırlığına başlarmış. Yani kızlar doğar doğmaz. Belki onların da meşgalesiydi, bir uğraşıydı, bir şey de diyemiyorum şu anda. Çünkü çok yaygın bir alışkanlık. Fakat hala anneleriniz sizler için çeyiz yapma, işte örme, dikme, işleme gibi şeylerle uğraşıyorsa bence annenize şunu söyleyin. Özellikle hemcinslerime bunu söylüyorum elbette. Anneciğim, bunlarla uğraşıp zihnini yormana, bedenini yormana gerek yok. En çok bu süreçte paraya ihtiyaç var. İstersen yardımcı olmak istiyorsan bana, bir şeyler yapmak istiyorsan para biriktirebiliriz diyebilirsiniz. Neden böyle bir şey söylüyorum biliyor musunuz? Siz şimdi diyelim ki çeyiziniz için klasik bir yemek takımı seçtiniz veya spor bir yemek takımı seçtiniz. Fakat hayatınızı birleştirdiğiniz kişi, artık eşiniz olacak kişiyle ortak karar verdiniz. Modern bir masa almak istediniz ama yemek takımınız klasik. Şimdi daha öncesinde alınan bir yemek takımı olduğu için de kullanmak zorundasınız. Ama bu bütünlük açısından da Eğer siz de dekorasyon konusunda biraz hassassanız sizi çok da memnun etmeyebilir. Yani bir yemek takımı dahi bile olsa evlilik öncesinde alınması belki biraz daha mantıklı olabilir. Şimdi zaten IKEA diye bir şey var biliyorsunuz. Hoş IKEA ile döşenen evlerle de sürekli böyle sosyal medyada karşılaşıyorum. Aa, IKEA evi falan gibi küçümser böyle bazı yorumlar. Yani bir yere gittiğimde hem fonksiyonel hem sağlam hem tasarım ürün alabiliyorsam neden almayayım ki yani? Gidiyorsunuz, özellikle ufak tefek küçük ev aletlerini ben orada çok fonksiyonel buluyorum. Yani diyelim ki işte sarımsak ezici, diyelim ki işte rende gibi. Orada hem sadesini hem sağlamını bulabiliyorsanız tabağından çanağına kadar bu tarz yerlerden zaten alışveriş yapmak artık çok kolay ki internet var elimizin altında. İnternetten de almak çok kolay. Yani uzatmayayım. Annenize de bu süreçte bu tarz işte çeyiz adı altında yaptığı şeyler konusunda böyle tatlı bir sohbet eşliğinde kendi isteklerinizi iletebilirsiniz. Çünkü evlilik sonrası sadeleşme sürecinde inanın bu el emeği göz nuru eşyalardan vazgeçmek çok zor oluyor. Çoğu da kullanılmıyor. Çok duymuşsunuzdur. Yani sandıkta sararan yemenileri, yazmaları, yatak örtülerini kullanılmıyorsa bir anlamı yok ki zaten yani. Elbette birkaç tane hatıra niyetine bir şeyler olabilir, kullanılacak bir şeyler olabilir. Patikler hala kullanılıyor. Bir tavsiyem de insan yaşadıkça bir evin içerisinde o kişi de bu evde yaşıyor, eşiniz de bu evde yaşıyor, o koltuğa oturuyor, o odada dinleniyor, o masada yemek yiyor. Ve burası eşlerimizin de evi yani ya da hayatınızı birleştireceğiniz nişanlınızın da evi artık neyse. Bence bu süreçte onlara da söz hakkı vermek çok önemli. Evlilik öncesinde düzen kurarken eşya seçiminde biz kadınların çok daha baskın olması, erkekler de zaten bir şey almak konusunda zorlandıkları için neyse tamam sen seç gibi böyle bir artık kahredercesine bir tepkide bulunabiliyorlar. Evimi kurarken aynı bu durumdaydım. Yani ben bunu istiyorum, bu olsun, bu daha güzel falan. Eşim de iyi bari olsun şeklinde o da yorum yapıyordu. Bu koltuk takımını alırken şu gördüğünüz takımı mesela benim istediğim şuydu, modern bir koltuk olsun. İşte açık gri istiyordum. Ben bulamadık kumaşı. Eşim dedi ki korkma, biraz koyu renk olsun, hem kirlendiği zaman sese girmezsin. Tamam dedim. Hatta süs kırlentler var şu köşede. Onların da bütün renklerini eşim seçti. Bir bakıma ben de rahatladım. Yani bu sadece benim tercihim değil, onun da tercihi. Bu düzen kurma aşamasında da lütfen en iyisini ben bilirim demeyin. Hayatınızı birleştireceğiniz yol arkadaşınıza bu konuda da fikrini sorun. Ben bunu istiyorum ama sen ne istiyorsun? Nasıl bir Yaşam alanı olsun istersin. Çünkü bence bir evin ortamı, o ortamdaki eşyalar, kullanılan objeler, aksesuarlar insanın psikolojisini etkileyen şeyler. Neden odaya girdiğinde oh ne güzel demesin? Tamamen sizin tarzınızda kalmış olursa, hatta kendi zevkinin tam zıttı bir zevke razı olduysa o odada oturmak bile istemeyebilir. Bu riski göze almamalıyız bence. Bu süreçte siz de nasıl ki bir yola ortak girme kararı aldıysanız, evinizi düzenlerken de ortak kararlarla yola çıkmalısınız. Çok uzun bir video oldu ama gerçekten uzamaya değer bir video bence. Çünkü bir evi düzenlemek zor. Düzenledikten sonra mevcudu yanlış bir seçimse değiştirmek inanın çok daha zor. Ben sadeleşme sürecinde söylüyorum sık sık size. Evimin %90'ını mobilya olarak satarak dönüştürdüm, değiştirdim. Bu durum ciddi yorucu bir şey. Bence örneğin işte bu ana eşya, ara eşyalardan bahsettim ya arkadaşlar. İşte buzdolabı ana eşyadır, koltuk ana eşyadır. Yani bir hangi kahve makinesini alsam mı daha sonra düşünebilirsiniz. Yani hangi kapı paspası olsun. Bunu daha sonra düşünebilirsiniz. Bunlar olmasa da yaşanabilir eşyalar. Düğün öncesinde, yani evlilik öncesinde mutlaka karar verme stresini azaltın. Bu ıvır zıvırlarla ilgili çok fazla zihninizi yormayın. Özetle arkadaşlar, evlilik öncesinde bütçe çok önemli. Evinizin konumu, ışık alması çok önemli. İhtiyacınız kadar olan bir evde yaşamak, ihtiyacınız kadar olan metrekarede yaşamak maddi manevi her açıdan, bütçe açısından da oldukça önemli. Tercih edeceğiniz eşyaların sağlamlığı ve fonksiyonlu olması tabii ki çok önemli. Bununla birlikte aynı evi paylaşacağınız kişiyle ortak kararlar vererek bir şeyler yapmanız da çok önemli. Yine evin genel anlamda bütünlüğünde bir uyum olması da ayrıca önemli. Tabii ki sadelik çok önemli. Umarım bu video size düğün öncesinde özellikle alışveriş yapma aşamasında olan arkadaşlara fikir verir. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sadeliğin güzelliğin daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.